Merhaba sevgili aslanlar. Bugün 4 Kasım Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün evinizin bazı ihtiyaçlarına odaklanabileceğiniz bir gün geçireceksiniz. Dinlenmeyi, tüm konuları inceledikten ve hepsi için birer hareket planı belirledikten sonra düşünmeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 4 Kasım Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay Akrep Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Bugün daha içe dönük hissedebiliriz kendimizi. Biraz daha bilinmeyen konular, derin mevzular ilgimizi çekebilir. Sabah saatlerinde 06.25'te Ay Jüpiter'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Gün boyu Ay boşlukta olacak. Biraz daha bugün duygusal yanımızın güçlü olduğu bir gün olabilir. Olaylara daha iyimser, pozitif yaklaşabiliriz. Sezgilerimiz de güçlü olacağı için içe dönük, manevi ve ruhsal faaliyetlere zaman ayırmak için de uygun bir günde olacağız. Genel olarak rahat enerjiler var gün içerisinde, ancak ay boşlukta olduğu için iş ve girişimler adına biraz yavaşlama söz konusu olabilir. O nedenle bir sonraki günü beklemek daha doğru olabilir. Ay akşam 22.15'ten itibaren Yay burcuna geçiş yapacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.